Beni rahatsız eden bir şey var. Namnı'nın annesi neden benden hiç hoşlanmıyor? Babam ona bir şey mi yaptı?
Bunu da nereden çıkardın? Kesinlikle öyle bir şey yok. Babanın vasiyetinden onlara söz ettin mi?
Yok, daha değil.
Ay, Kong vasiyeti nereye saklar ki? Onu hiçbir yerde bulamıyorum.
Bugünkü görüşmemizin nedenini sorabilir miyim teyze?
Aslında senden gelinimiz olmanı istiyorum.
Modelin saçını ve makyajını mı yapacağım?
Evet, şu anda birçok güzellik uzmanı ile çalışıyoruz. Sizin adınızı çok duyduk.
Yine ne oldu anne?
Bak, kredi kartı ekstrelerin.
Anne lütfen artık söylenmeyi keser misin? Çünkü Kong yakında bizi bütün borçlarımızdan kurtaracak.
Kong mu? Bu taraftan lütfen.
Vay canına. Burası kocaman bir saray. Bu işi kim ayarladı acaba?
Bilmiyorum ama birazdan öğreniriz.
Hoş geldiniz. Seni tekrar gördüğüme sevindim Namnın.
Yalancı Yarim yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.